Elimde 90'lardan kalma Atari var. Karakutu Atari. O dönemin efsane oyuncaklarındandı. Bir kaseti olurdu. Şurada görüyorsunuz resmini. Kasetin içinde 1000 tane oyun olurdu. Aslında 1000 tane oyun denen şey 10 tane oyunun 100 farklı zorluk seviyesinden, level'ından oluşurdu. Onun için 10 oyundan sonra hepsi kendini tekrar ediyor olurdu. Bir döneme efsane oyuncaklarından bu. Herkeste de bulunmazdı. Şöyle açayım içini, biraz daha yakından bakalım. Maalesef çalışmıyor. Ben o dönemlerde oynarken şöyle bir aparatı var. Göreceksiniz. Bu televizyona bağlandıktan sonra anten ve oyun konsolunu switch eden bir mekanizma. Ben o zaman